Ödevimi yapmadım bu sefer.
Neden?
Yani o çöplerin arasına giremezdim. O kokuya katlanamazdım. Ben şimdi düşününce bile... Kızdınız mı?
Kızmadım. Ama daha önce bu kadar rahatsız olmuyordun o kokudan. Acaba ödev seni zorladı,
Hayır, hayır, gerçekten bahane etmiyorum ben. Gerçekten midem bulanıyor. Hatta böyle bazen ekmek kokusundan bile. Yani zaten nasıl olacak bilmiyorum ki. Nasıl yapacağım? Daha kendime hayrım yok. Ablama, babaya yardım edemiyorum daha. Ben bir bebeğe nasıl bakacağım bilmiyorum ki.
bebeğe mi? Gülben sen hamile misin? Ne kadar güzel bir haber bu, harika. Çok sevindim, tebrik ederim.
Neden?
Bu senin için çok zordu ama başardın. Anne olmak çok istediğin bir şeydi. Öyle demiştin.
Evet. Evet ama istemek için önce hak etmek lazım. Yani anne olmaya layık olmak lazım. Hatta bence ehliyet sınavına sokmalılar. Herkes çocuk yapmamalı. Kafayı yiyenler hele hiç. Zalimler, vicdansızlar, benciller, sevmeyi bilmeyenler, bir halt beceremeyenler çocuk falan yapmamalı bence.
Bu saydıkların arasında sen var mısın Gülben?
Yok muyum? Ablam en başa döndü. Tam düzeldi sanırken, annemden kurtulmuşken yine ona dönüştü. Benim de başa sarmayacağım ne belli. Ya benim içimde de aynı canavar varsa? Hiçbir bebeğe annemin gözleri değmemeli. Hiçbir çocuk onun o bağırışlarını, aşağılamalarını duymamalı. Büyüyünce bu oluyorlar sonra. Ablamla ben oluyorlar.